Merhaba, iyi günler. 15 Haziran 2024. Rüzgar çıktı mı sıcaklığı dağıtıyor. Harika oluyor gün. Hem deniz kenarı için, hem yayla için, hem şehir, hem de köyler, kırsal kesimler için güzel. Dağıtıcı bir rüzgar var. Sıcaklığı 30 derecelere indirdi yani. G7 devletleri kimlerden oluşur? G7 devletleri kimlerden oluşur? 1. Amerika Birleşik Devletleri. 2. Almanya. 3. İngiltere. 4. Japonya. 5. Fransa. 6. Kanada. 7. İtalya. İtalya'nın Borgo Egnazia'da toplantının sonuç bildirgesi yayınlandı. Şehir. Borgo Egnazia. 1. Küresel dayanıklılıktan övgüyle bahsedildi. Bu dünyadaki krizi halklar, insanlar sırtlarında güzel, dayanıklı olarak muhafaza edip, karşılayıp, yorumlayıp yaşadıkları için protesto etmeyip, yeni bir düzen özlemi hasretinde olmadıkları için bu kriz dayanıklı insanların omuzunda yükseliyor. Kale gibi kıtır kıtır, kütür kütür. Evet, diyor ki teşekkür ederiz. Küresel dayanıklıktan dolayı insanlara yine kapitalist olacaklar, yine zengin olacaklar. İçinde hasret var. Milliyetçi duygular, dinsel duygular, muhafazakar duygular, kapitalist duygular. Halkta diyor bir güzellik var. Dayanıklılık var diyor. 2. Jeopolitik gerginlikler. Yani bazıları diyor ülkeler, yani Afrika'nın içinde olmak var, Afrika'nın kenarında olmak var. Yani Cebel Tarık gibi, Kızıldeniz gibi, Ümitburnu gibi. Yani burası ne oluyor? Jeopolitik bölge oluyor. İçeride ister aslan avla, istersen muz ye. İster açlıktan öl, istersen uzay çalışması yap. İçerisi jeopolitik önemi yok. Ama madem varsa ayrı konu. 3. Enerji fiyatlarındaki değişkenlikler. Evet, enerjiler çok çeşitlendi. Fiyatlar da değişti. Salgın sonrası bütün kavramlar yeni bir biçim aldı. Aman diyor bu şeye dikkat edeceğiz. Enerjiye arkadaşlarım, kardeşlerim. Yani milleti fazla diyor uyandırmayın. Yani dikkat edin diyor lütfen.
4. Tedarik zincirinin işleyişi. Nerede koptu bu? Salgından sonra Fransa ve İngiltere'de tır şoförlerinin önemi anlaşıldı. Atması kolay. Çağırdın şirkete. Kaç kişi çalışıyor benim tır şirketimde? 2000 kişi. Haydi alın paranızı gidin demesi kolay. Ne avukata gideceksin ne bir şey. Al paranı, al paranı. Tazminat paranı al. Attın ne imzaladın al git. Sonra bir açıldı çarşı. Tırlar çok, insan yok. Şoförler nerede? Yani bak diyor, tedarik zincirinin işleyişine dikkat edeceğiz. 5. Tedarik zincirinin kesintilerinde riskler devam ediyor. Yani bir de alışılmış bir şey vardı. Buradan gömleği yüklüyordun tıra. Haydi Hollanda, haydi Berlin, Finlandiya gidiyordu. Ortada şimdi savaş var. Ukrayna savaşı var. Yani ne oldu? Yol uzadı. 6. Çok yönlü krizlere karşı kararlılıkla dayanışma içinde olunacak. Aman diyor, dolar egemenliğini bozmayalım, insanları uyandırmayalım. Doların etrafında hepimiz çöreklenelim. Merkez Bankası, dünyanın merkez bankaları dayanışma içinde olsun. Halkın durumuna göre telefonla indirelim, fakirleştirelim, zenginleştirelim. Aradan çok zengin çıkaralım. Fakirlerle fazla şey yapmayın, aman uyandırmadan geçirelim diyorlar. Onlar da ufak tefek biri de sızıntı mızıntı, onlara yardım edin. Yani %2, %3, %223 senin. 7. Ukrayna'ya dondurulmuş Rusya'nın varlıklarından ve gelirlerinden 50 milyar dolar kaynak aktarılıyor. Bu Türklerin atasözü. Türkler dünyanın en eski uluslarından. Evet. Ne diyor bizim atasözümüz? Ne diyor? Şurada yazıyor. Nedim Yaşar Gürsoy yazmış. Derenin taşı ile derenin kuşunu vurmak. Rusya'nın mal varlıklarını donduruyorsun. Küt. Gelirini de faiz olarak Ukrayna'ya savaş yavrum, arkadaşım, kardeşim. Biz senin destekleyiciniz. Buğday sende, mineral sende, maden sende. Sen hücum et. Biz de dünyayı yönetelim. Ukrayna'dan dünya kadar insan gitti. 10 milyondan fazla başka ülkelere dağıldı. Dönüşe dönür mü dönmez mi? Dönürse bulur mu bulmaz mı? Bir büyük acılar zinciri. 8. İsrail meşru müdafaa hakkını kullanıyor. Bak söze bakın. İşte bu kapitalist, emperyalist sistem dediğimiz değerli takipçilerin, değerli insanların anlayacağı kelime bu. Hem üst düzeyde teknolojiye sahipsin, bütçeye sahipsin, hem askeri olarak kıyaslanmayacak kadar Filistin'den üstünsün, vuruyorsun. Hem de neymiş? İsrail meşru müdafaa hakkını kullanıyor.
Bak işte. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Bu da Türk atasözü. Şimdi geldi aklıma. Keşke bunun altına yazsaydım. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. 9. Uluslararası insani yardımlar kimin eline geçiyor? Yani geçen gün video vardı. İsrail askerleri yollayın diyor. Yollayın. Parayı da yollayın. Malları mülkleri de yollayın. Kahkaha atıyorlardı malları ve paraları bölüşürken. 10. Yemen'e elindeki denizcileri salıversin isteği teklif ediliyor. Bak bütün dünyaya ne dediler? Bu dünya basını işte atıyorlar, füze atılıyor, müze atılıyor. Bak meğerse ellerinde rehine varmış denizcilerden Yemen'in. Şimdi bu şey olayı dolayısıyla, toplantı dolayısıyla, toplantının bitiş bildirisi dolayısıyla çıkıyor. 11. İran'a nükleer ile ilgili çalışmalarını sonlandırma teklifi. Rusya'yı destekleme. Yani kendisi de varlığını bir senelik, 10 senelik, 100 senelik gezegendeki varlığı için ne diyor İran'a? Rusya'yı destekleme. 12. Çin ve Rusya dayanışmasında derin endişe duyuyoruz. Yani bir de bu işte kuşak yol diyorlardı. Ben ona İpek yoluna baharat yolu diyorum. İşte onlar, o aralarındaki iki tane petrol hattı Rusya ile Çin'in dayanışma. Bundan diyor endişe duyuyoruz. 14. İklim değişikliği için insanlar fedakarlık yapsın, devletler sömürmeye ve eşitsizliğe yaymaya devam etsin. Şimdi iklim değişiyor ama insanlar fedakarlık yapsın diyor. Devletler fedakarlık yapmasın, dünya devletleri. Yani yine bütçe, yine vergi, yine yanlış harcamalar dünya devletleri olarak, yine yanlış faiz politikaları, yine savaşlar, savaşlara bütçeler. Aman diyor şey yapma, nerede demiş o? Heh. İnsanlar fedakarlık yapsın. Heh. Sen az ye, sen az gez, sen yani kirletme. Kirletme. 15. Siber suçları caydırma. Altyapıyı bozma girişimleri. Siber suçları. Siber suçların altyapısı zaten devletin elinde. Telsizi veren hatları o. Bilgisayarı veren o. İnternet o. Teller devletin elinde. Telsizler devletin elinde. Yani her şey devletin elinde. Hangi şey devletin elinde değil ki? Karpuz fiyatları devletin elinde. Kavun desen onun yanında. Onun elinde. Tulum peyniri alacaksın onun elinde. Bir duble içki içeceksin devletin elinde. Hangisi devletin elinde değil yani? Var mı şu an 5 liraya bira?
Terör ile mücadele. Terör. Terörün büyük bir çoğunluğu bu kurnaz devletlerin altyapısı. Terörün. Bunlar yaptılar dünyaya bu şeyleri. Terörü yaygınlaştırdılar. 17. Küresel göç. Küresel göç var. İşte Türkiye'yi buldular. 3-5. 3-5 ve dondurdular. Kapıları kapatıp, hatırlar mısınız o duvarları, otelleri, o şeyleri, geçen insanları, ölen insanları? Daha yeniye kadar Bulgaristan'da, Yunanistan'da, Macaristan'daki, Balkanlardaki, otellerdeki, o duvarlardaki insanlar nereye gitti onlar? Yapay zekayı ayarlama. Evet, yapay zekayı ayarlama. Altına yazdım. Geçen gün de söylemiştim. Yapay zekaya sordum. 10 milyon emekli maaşım var. 15 milyon liralık evde oturup ev kirası ödüyorum. Yapay zekanın çözümü nedir diye sordum. Şöyle diyor. Bir, tasarruf yapacaksın. İki, yatırım yapacaksın. Tam kapitalist kafası. 10 mu büyük, 15 mi büyük diye makina hesap edemiyor yani. 10 milyon maaş alıp da 15 milyonluk evde oturduğunu makine algılayamıyor. Makine canlı değil ki yani. Ev sahibi tık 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 ya da şeyler. Bu şairler ve yazarlar, hayatı ve eserleri Hüseyin Gürsoy, bizim adaş. Hüseyin Gürsoy. Güzel bir çalışma. Şuradan nazikçe bir bakalım. Öyle güzel güzel. Değerli önder, lider, Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve karşısından hemen Abasıyanık. Abasıyanık. Sait Faik. Çok severim Sait. Okudukça dünyada okumaya doyamadığım kitaplardan, yazarlardan bir tanesidir. Doyamadım. Hala daha okumak isterim yani. Denizciyken de okuyordum. Yani denizle ilgili olan anlatımları, Mevlana'daki anlatımlar, Halikarnas Balıkçısı, Cevat Şakir Kabaağaçlı'daki anlatımlar, Sait Faik Abasıyanık'taki deniz anlatımları sonsuzdur, sınırsızdır. Lütfen okuyun. Suyun üstünde bile olsanız, gemide, teknede olsanız bile okuyun yani. 1906, 11, 5, 1954. Dünya değişiyor dostlarım. Günün birinde gökyüzünde güz mevsiminde artık esmer lekeler göremeyeceksiniz. Bizim için değil ama çocuklar sizin için kötü olacak.
Biz kuşları ve yeşillikleri çok gördük. Sizin için kötü olacak. Benden hikayesi. Ünlü hikayecilerimizdendir. Doğum yeri Adapazarı, ölüm yeri İstanbul'dur. İlk öğrenimini Adapazarı'nda, orta öğrenimini İstanbul ve Bursa'da tamamladı. Bir müddet İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde okudu. Ardından İsviçre ve Fransa'ya gitti. Yurda dönünce ticaret ve öğretmenlik yaptı. Daha sonra kendisini edebiyata verdi. Gazetelerde röportaj, hikaye ve romanlar yazdı. Sanata şiir yazarak başlamış olmasına rağmen fazla şiiri yoktur. O asıl ününü bilhassa İstanbul ve adaları mekan olarak seçen hikayeleriyle yapmıştır. Onun eserleri Türk hikayeciliğinde gücünün kanıtıdır. Başarısı iki noktada toplanır. Önce çok kuvvetli bir dil yapısına sahip olması, sonra gönlünün yaşama sevinciyle dolu olması onu anlaşılır, sevimli ve yapıcı kılmaktadır. Eserlerinde insan doğa sevgisini coşkun anlatımla gönüllerimizi doldurur. Bunun İzmir'deki hayat hikayesini de anlatsam biraz ortalık şey olur. Ha. Başlıca eserlerinden Semaver, Sarnıç, Şah Merdan, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Az Şekerli, Tüneldeki Çocuk. Roman, Medarı Maişet Motoru, Kayıp Aranıyor, Şiir, Şimdi Sevişme Vakti, Röportaj, Mahkeme Kapısı, Açık Hava Oteli, Mektup, Mektuplar, Deneme, Yaşasın Edebiyat, Tercüme, Yaşamak Hırsı, Georgo Simenon. Evet, güzel bir kitap. Şöyle bir bakalım içinden Kaygusuz Aptal, Katip Çelebi, her şey var. Bütün değerli önderlerimiz İzmir'den Atilla İlhan. Evet. Bunlar okunmaya layık. Bak Halikarnas balıkçısı çıktı geldi. Haydi bakalım şuradan biraz okuyalım balıkçıyı. Halikarnas balıkçısı 1886-1973. Yazar Girit'te doğdu. Asıl adı Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. İlk öğrenimini Büyükada Mahalle Mektebi'nde, orta öğrenimini Robert Kolej'de tamamlayan Cevat Şakir, Oxford Üniversitesi'nde Yeni Çağlar tarihini okudu. Yurda dönünce dergilerde yayınlanan yazıları, karikatürleri ve resimleri ile basın hayatına girdi. 1924'ten itibaren yaşamaya mecbur olduğu Bodrum'dan ayrılmadı. Orada balıkçılık, sebze yetiştiriciliği, turist rehberliği gibi işlerle meşgul oldu. Batı edebiyatını tanıyan yazar eserlerini mitolojik unsurlarla zenginleştirmiştir. Akdeniz ve Ege insanını her haliyle bu iki denizi konu olarak işlediği kitaplarıyla ün yaptı. Telif eserleri yanı sıra birçok tercümeleri de vardır.
Başlıca eserlerinden hikaye, Ege Kıyılarından Merhaba Akdeniz, Ege'nin Dibi, Yaşasın Deniz, Gülen Ada, Ege'den Seçmeler, Gençlik Denizlerinde, roman, Aganta Burina Burinata, Ötelerin Çocuğu, Uluç Reis, Turgut Reis, Deniz Gurbetçileri, diğer Anadolu Efsaneleri, Anadolu Tanrıları, Hey Koca Yurt. Bir de eskilere gidelim biraz. Publius Vergilius, milattan önce 70 ve 19. Yeneceklerine inananlar yenerler. Latin şairi. Mantua'da da doğdu. Babası çömlekçi olup çiftlik hayatı yaşıyordu. Oğlunun öğrenim görmesini istediği için onu Milano'ya gönderdi. Vergilius Milano'dan Napoli'ye gitti. Burayı benimseyip ikinci vatanı olarak kabul etti. Yunan kültürünün etkisiyle yetişti. İmparator August'un himayesine girdi. Vergilius'e ilham veren cömert tabiat ile Homeros oldu. Çoban şiirleriyle dünya literatüründe ün yaptı. Pastoral, didaktik ve epik olma özellikleri gösteren eserleriyle insanlara seslenen şair, devrinin Homeros'u kabul edilecek kadar güçlü ve tesirli bir sanatçıdır. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Çok güzel kitaplar. Yaz tatili fırsatı ganimete çevirelim. Bol bol kitap okuyalım. Kitap alalım. Bayram geldi. Birbirimize kitap hediye edelim. Her şey gelir gider. Et yenilir biter. Ama kitap her zaman başucunda durur. Bir rehber, önder olarak bize yol gösterir. Saygılar, sevgiler, hürmetler, hayırlı günler. Teşekkür ederim.